İzmir Art'ın değerli takipçileri, İstinye Art'a hepiniz hoş geldiniz. Biz İzmir'e hoş geldik. Siz de İstinye Art'a hoş geldiniz. Size İstinye Art'ı tanıtmaya çalışacağım. İstinye Art Renk Sineması ve İstinye Park Teras olarak bundan 2 sene önce İzmir İstinye Park'ın teras katında açıldı. Çok da iyi yaptık, çok da mutlu olduk. Renk sinemalarımız var. 6 tane salonumuz var. Hatta büyük salonumuzda da film gösterisi yapabiliyoruz. Ayıp söylemesi, Renk sineması yani İzmir'in en iyi salonunu diyeceğim. Haksızlık etmiş olurum. İstanbul'da da böyle bir salon yok. Çünkü kullandığımız teknoloji, film makineleri ve koltuk rahatlığı bakımından herhalde Türkiye'nin açık ara en iyi sinemasıdır diye düşünüyorum. Vizyon filmleri, sanat filmleri, bütün sinema severlerin ilgisini çekecek bütün filmleri repertuarımıza alıyoruz. Hemen arkamızda İstinye Art %100 Performans Arena var. Katlanır koltuk sistemi sayesinde tribünleri açtığımızda 600 kişilik tiyatro ya da sinema salonu haline geliyor. Koltukları 2-2,5 dakika içerisinde katlayabildiğimiz zaman da 1000-1200 kişilik konser salonu haline geliyor. Yerli, yabancı, ödül almış, dünya çapında ve Türkiye çapında ünlü müzisyenlere ve gruplara ev sahipliği yaptık. Güzel anlarımız, çok güzel anılarımız oldu İzmir seyircisiyle beraber. Hemen geliyorum. Mısır verir misin hayatıma? Size beklerim. Buyurun. Mısır yiyelim. Bunu benim hesaba yazarsan çok mutlu olurum. <laughs> Vallahi sinemanın olmazsa olmazı. Hay Allah. Bir tek, hani tek başıma yiyormuşum gibi oldu ama sizleri de buraya bekleriz. Etkinliklerimizi kendi Instagram sayfamızdan, İstinye Art'tan, İzmir Art'tan da takip edebilirsiniz. Etkinliklerimize katılmak isteyen sevgili gençler yine Genç Bilet üzerinden etkinliklerimizi takip edebilirsiniz. Sizleri de burada seve seve ağırlarız. Görmüş olduğunuz gibi İstinye Art %100 Performans Arena. Burası gerçekten İzmir'de, Balçova'da tüm İzmirlilerin hizmetine sunulmuş, bizim el emeği, göz nuru, ince ince işleyerek yaptığımız bizce harikulade bir mekan. Görmüş olduğunuz gibi burada küçük gibi görünen ama etkili bir sahne var. Caz grupları, caz performansları, dans atölyeleri, stand-up gösterileri ve akustik dinletiler için yine siz sevgili İzmirlilerin hizmetindeyiz. Şimdi de İstinye Art %100 Performans Arena'dayız. Bu akşam da Müjdat Hoca ile benim bir gösterim var. Onun hazırlıkları var. İstanbul'dan İzmir'e turneye gelmek her zaman tüm İstanbullu tiyatro kumpanyaları ve müzisyenler için çok keyifli bir turne olmuştur. İzmir seyircisi her zaman sahneye çıkan sanatçıyı çok mutlu etmiştir. Biz de İzmir'e turneye değil, İzmir'e kök salmaya gelmiş olduk. Artık kendi yapım şirketimiz ve tiyatromuzla beraber İzmir'de, İstinye Art'ta, Renk Sineması'nda ve İstinye Park Teras'ta bir gastronomi merkezi de var dış tarafta. Faaliyetimize başlamış olduk. İyi ki de yapmışız. Çok mutluyuz. İzmir'de olmak, Biraz İzmirli olmak, İzmir seyircisiyle olmak bize kendimizi hem çok mutlu hissettiriyor hem de güçlü hissettiriyor. Bu vesileyle de bizi şimdiye kadar takip etmiş ve bundan sonra takip edecek tüm seyircilerimize de teşekkürümü etme fırsatı bulmuş oluyorum. Dediğim gibi eylemlerimizden haberdar olmak için İstinye Artı, İzmir Artı ve Genç Bilet'i takip etmeyi unutmayınız. Sizleri İstinye Art'a bekleriz. Sevgiler.